Yunanistan'ın Kos Adası Belediye Başkan Yardımcısı Yanis Mipilalis, Bodrum'da Yunan müzikleri eşliğinde eğlendi. Neyzen Tevfik Caddesi'nde Adem Güner'in işletmeciliğini yaptığı Meyhane adlı işletmenin sezon açılışına davetli olarak katılan Mipilalis, Yunan ezgilerinin yanı sıra zaman zaman seslendiren Türkçe müzikleri de dinledi. Yenilenen yüzüyle hizmete açılan meyhanede, Yunan çalgıcı Buzuki'de Yorgos Mahattos eşliğinde Esra ve Cefi ikilisinin seslendirdiği şarkılara alkışlarıyla eşlik eden Mipilalis daha önce Bodrum'a gelip Yunan müzikleri eşliğinde eğlendiğini söyledi. Davet üzerine açılışına katıldığını belirten Mipilalis, Bodrum'u iyi tanıyorum. Bu gelişimde Bodrum'u daha iyi gördüm. Bulunduğum konum itibariyle buradaki çalışmalara da dikkat ediyorum. Bu sefer önceki gelişimden daha iyi gördüm dedi.
Belediye Başkan Yardımcısı e, statümden dolayı her gelişimde diyor, her seferinde dikkat ederim. E, yani çalışmaları kontrol ederim ve dikkat ederim. Hakikaten bu sefer çok daha iyi çalışmalar olmuş.
Kültür ve sanatın birçok kapıyı açtığını söyleyen Mipilalis, ben buna inanıyorum. Adem Bey'e beni davet ettiği için teşekkür ederim. Bizim de kapılarımız, kollarımız açık. Sadece kollarımız değil, kalbimiz de açık. Kültür ve sanatla yakınlaşacağız. Türklerle kültürümüz birbirine benziyor. Bu benzerliklerden yola çıkarak birlikte çalışmalar yapmak istiyoruz diye konuştu.
Her zaman inanıyorum ki diyor, e, kültür ve sanat diyor, her zaman diyor kapıyı, yani açılan öyle kapılar var ki birçok kapı açılmaz diyor. Kültür ve sanat önde diyor. Bazı kapıları açmak için geldim diyor. <laughs> Evet.
Αλλά τις βρήκα ανοιχτές
Ama ama diyor zaten diyor kapıları açık gördüm diyor. Buldum diyor.
και με ανοιχτή αγκαλιά.
Ve aç, e, açık böyle kollarla beni diyor bekliyorlardı diyor.
Bodrum'da çok arkadaş olduğunu kaydeden Mipilalis, sizleri de misafir etmek istiyoruz. Türk arkadaşlarımıza demek istiyorum ki zaman çok değişti. Eskisi gibi değil. Bizi daha çok birleştiren şeyler var. Yeter ki inanalım. Biz iki millet çok daha iyi devam edeceğiz dedi.
Bizim de kucaklarımız diyor açıktır.
Και όχι μόνο η αγκαλιά, αλλά και η καρδιά μας είναι ανοιχτή.
Sadece e, kollarımız değil kalbimiz de açıktır.
Η καρδιά μένει, ο χτυπάς νιώθω, σαν δίχως μες στην ταραχή.